Salon parasını ödedim, geri vermiyor adamlar.
Ee, ben ne yapayım anne? Hem onu zorla görücüyü çağırmadan önce düşünecektin.
Ay ben mi çağırdım zorla? Sen demedin mi fikrimi değiştirdim anne gelsinler diye? Ne yapacağım ben şimdi?
Ne bileyim anne ya, bakarız bir çaresine.
Nasıl bakacağız acaba çaresine? Yıllardır emekli maaşımdan kenara koyduğum paralar uçtu gitti elimden.
Sırf sen para harcadın diye nişanlanmak zorunda mıyım ben? Çevir o zaman sokaktan birini nişanlanayım, gönlün olsun.
Ay o nasıl laf Leyla, o nasıl laf öyle?
Ne var lafımda ya? Yalan mı? Hem el alemin ne dediği de umurumda değil. Kaybettiğim parayı da çalışıp kazanırım ben. Oldu mu, tamam mı?
Allah ne diyeyim ben sana?
Paraymış ya. Hep senin yüzünden Melek. Hep senin yüzünden.